Bölümde Minecraft Hardcore'umuzun ikinci bölümüyle beraberiz yine ve gece olmuş, hemencik bir uyuyalım. Ben bugün şeye çıkacağım arkadaşlar. Madene çıkacağım bugün. Zaten meşaleden çıkmadım ben. Dünkü bölümde meşaleden çıkmadım. Bu arada arkadaşlar ben size şey tanıttım. Epic Game Maker diye bir yer var. Orada cidden kendi piksel oyunuzu yapıp oynayabiliyorsunuz. Ve dışarıda biz şu an açmayacağız yaratıkları sabahta. Açmayacağız yani. Yaratıkları sabahta açmak yok. Evimiz güzel oldu yani. Şöyle bakarsak güzel bir ev. Ağaçları sömürdük. Şunları öldürüyorum ki kendimize bir zırh yapalım yani. Kendimize böyle en azından bir deri zırh olsun. Bu arada benim aklıma dün bir şey geldi. Şurada su var ya bizim. Ha. Şimdi bakın bu suyu böyle kıracağım ben. Evimizin önüne ulaştıracağım. O zaman oraya tarla kuracağım. Nasıl fikir arkadaşlar? Güzel bir fikir yani. Bence ben yapacağım. Şöyle. Tamam, böyle şu altlara da kazacağım. Şöyle şuralarda kazalım. Bunu da kıralım. Evet, bu bana ulaşır değil mi? Anne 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 diyor. Şu an kazıyorum. Ama olmuyor. Ha, mım. Buraya ulaşmaz değil mi orada? Yapmaz. Evet. Evet arkadaşlar, olmuyormuş. Hemencik yemek yeme şeyimiz var bakalım. Hayır. Ben düşündüm arkadaşlar, böyle köye gidelim, birazcık şey toplayalım. Buğday toplayıp ekmek yapalım. Ama şunları sonradan toplarız yani. Zaten tarladan yemek alacağız. Ama buraya yerleşmediğimiz iyi olmuş. Dur, şu patatesleri de alalım şuradan. Şöyle.
Ya ben de 1.5 güncellediğim için böyle hepsi gitti yani serverlarımın. Hepsi gitti. Ondan başka şeyini başladım. Neyse arkadaşlar, ben buna devam edeceğim. Bakın hiç bırakmadım. 3. bölümdeyiz. Hiç bırakmadan yaptım. Evet. Şu buğdayları alıyorum. Ekmek yaparız. Şuraya şunun hepsini alıp şu tarlayı alacağım bir tek. Buraya alalım yeter. Bugün buraya alalım. Yeter. Gel buraya bakalım. Gel buraya. Burası tekli değil mi? Evet. Evet, gidiyoruz. Bu arada şunlar da şey çıkacak. Ne kazıyorlar şey, çakmak taşı çıkıyor. İşte onlardan bugün de çok uğraşmamız gerek ama şey yapmak için. Evet, şimdi madene çıkacak kadar bir gelişimimiz var yani. Madene çıkacağız bu bölümde. Ben şeyden dolayı çıkmadım. Meşalemiz yok diye. Bunu söylemeyi unuttum ama şimdi meşalemiz var 11 tane. Birazcık kazarız yani. Birazcık kazabilecek var. Evimizin bir yerine kazalım. Nereye kazalım? Şuraya kazalım. Şuraya kazalım hadi. Bu arada bir yandan da şey yapıyorum ben. Bir yandan da bir şeyler yapıyorum. Bir şeyler yapmıyorum. İlerlere gitmeyelim, altlara gidelim. Şöyle meşalemizi koyalım. Altı kazalım. Kır. Burası bizim artık şeyimiz arkadaşlar. Madenimiz böyle. Durun bir dakika. Şunu şöyle yapalım. Kendimize bir de ekmek de yapalım. Lazım olur. Belki acıkırız. 6 tane ekmek yapabiliyoruz. Bir yatak yapabiliyoruz. Bence biz 2 tane yatak yapalım ya. Onda da bütün günümüz gider. Bir yatak yaptım ben.
Yatak. Yatak ama bu oyunda önemli. Nereye koysak yatağı? Şuraya koyalım. İki tane yatağımız oldu. İki tane yatak ilk defa yapabildim. Ben genelde bir yatak yapabiliyorduk değil mi serilerde? Ama bu seride iki tane yaptık. Şu anda bir dışarı çıkacağım. Biraz koyun öldüreceğim. Çünkü aç kalıyoruz. Bu arada benim burada bir sürü odun toplamam gerek. Pişirmek için yani. Pişirmek için bir sürü toplamam gerek. Vay! Sinir oluyorum ya şuna ya. Bak beni çekiyor. Vay! Hayır. Ya beni sürükleme. Evet, odun toplamaya gideceğim. Birazcık. Birazcık da olsa toplayacağım odun. Ben şeyden şöyle toplayalım. Arkadaşlar ben dün 3 video attım. Bir de Sparta Sporcas grubu 2 videosu akşam gelecek. Yani akşam da atacağım videoyu artık. Videoyu artık akşamleyin de atacağım. Akşam da atacağım yani videoyu. Ya! Bak. Evet. Şu şeye gidelim bir. Aha yumurta alalım. Zaten 64 tane şeyimiz var. Bakın patates. Potato diyorlar. Potato. Ben diyorum ki hocamlardan kırsak mı camı? Bize cam vermiyor tabii ki de. Bize cam vermiyor. Ama şunları şuradakini alıp şunları kıracağım. Ya bizim bir şeyler yapmamız acil ya. Acil biz bir şeyler yapmalıyız yani. Ama şuradakini de toplayalım. Buradakileri de toplayacağım. Çünkü yani açlık sıkıntısı geldi ya oyuna, ondan yapıyorum bunları. Yoksa ben toplamam yani çok. Şurada Allah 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 Zaten çok acıkmıyoruz. Çok acıkıyoruz da çok böyle biraz böyle çok acıkmıyoruz. Ama yine de toplayalım çok. Bayağı toplayacağım. Şu tarlayı ben full götürüp hemencik geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tarlayı sömürdüm cidden. Şöyle gidelim evimize, sonra da videomuzu bitirelim. Birazcık şey pişirelim. Sonra videoyu bitireceğim. Bu arada akşam da atacağım videoyu. Ama şuraya takılmak çok sinir edici bir şey. Bari şu alta şunu koyup da çıkacağım. Hoş. Hemen evimize gidelim. Sonra videoyu bitireceğim. 9 dakika oldu video. Bu arada videolarımdan artık uzun yapacağım biraz. Ama 9 dakika hala çekme hakkım var. Bitirmeyeceğim. Birazcık daha şöyle çıkmak istiyorum madene de. Şeyimiz yok. Kazmamız yok. O yüzden kazma yapacağım kendime. Bir de şundan yapacağım. Tamam. Yaptık. Şeyimizi alalım. Şunumuzu alalım. Elimizde bulunsun. Bu arada ben ilerlerde şey yapacağım. İlerlerde böyle sandık odası yapacağım. Onun için bana şimdi bayağı odun lazım. Ve biz nereye geldik? <gasps> Abo! Biz de dışarı çıkmışız. Buradan daha da aşağıya kazmamız gerek. Şuraya. Buraya kazmamız gerek. Evet, şimdi bitireyim videoyu. 10 dakika oldu video. Durun şunları boşaltayım ben bir. Oho, bizim kaç tane eşyamız olmuş. Boşalt boşalt. Boşalt hepsini. Boşalt boşalt. Şöyle boşaltıyoruz. Şunu da boşaltalım. Şunu da. Şunu da. Şunu da boşaltalım. Evet, şunu da. Şunu da boşaltalım arkadaşlar. Şunu da. Şunu da, şunu da, şunu da, şunu da, şunu da. Şunu da, şunu da, şunu da. Hepsini boşalttık. Hepsini boşalttık. Nasıl sığmadı? Evet arkadaşlar, hardcore 3. bölümde tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bye bye.